Arkadaşlar kurtarıcı oldu diyebilirim. Ama Mağazanolsun da zaten var olan e-ticarette çalışıyordu. Merhabalar, ben Mağazanolsun'dan İnci Can. Arkadaşlar e, ortalama otuz yıl aşkındır holistik sağlık uzmanıyım. Pandemide hepiniz takdir edersiniz ki kapamalar geldi. Doğal olarak bize de geldi. Müthiş bir sıkıntıya girdik. Hani bu sadece maddi giderler anlamında değil, manevi anlamda, psikolojik anlamda da e, bizler de ufak da olsa bir çöküntü yaşadık moral bozukluğuyla birlikte. Ama tabii ki Mağazanolsun'da ben e-ticaret mağazamı aldım. Arkadaşlar kurtarıcı oldu diyebilirim. Çünkü ne kadar kapamalar da olsa bir giderleriniz var zaten. O giderleri karşılamanız gerekiyor. Personel giderleri, Bağkurlar, S S K'lar, primler. Müthiş sıkıntılar yaşadık. Ama Mağazanolsun'da zaten var olan e-ticarette çalışıyordu. Pandemide de bir patlama oldu. E-ticarette devasa bir patlama oldu. Bizim cirolarımız katladı. E, pandemi bitti, süreç bitti. İnsanlardaki, sokaktaki vatandaşın e, üzerindeki o psikolojik baskı da bitince bu sefer e, cirolarda daha farklı atılımlar yaptık. E, şu an fiziksel ticaret yapıyorum doğru ama yani e, hangi sektörde olursunuz olsun, okey ben sağlık sektöründeyim ancak hangi sektörde olursa olsun mutlaka e, e-ticaretinizi yapmanız gerekiyor. Bu e-ticareti yaparken de müracaat ettiğiniz, altyapı hizmetini aldığınız şirket çok önemli, çok değerli. Bakmak lazım, incelemek lazım. Nerede olduğuna, kaç yıllık olduğuna bakmak lazım. Ben uluslararası bir şirkette olmaktan, Teknopark'ta bulunan bir şirketten almaktan e-ticaretimi çok çok mutluyum. Ev hanımı olsam ne olurdu? Benim aylık cirolarım belki yüz yüz elli bin lira olurdu. Ee, ama şu an ortalama bir iki yüz iki yüz elli bin lira en düşük ciroları çeviriyorum rahatlıkla. Ben sağlık sektöründe, hizmet sektöründeyim aslında arkadaşlar. Ben <clears throat> hiçbir ürünüm yok. Ama platformun içinde zaten on binlerce ürün olduğu için ben dahi şirket sahibi olarak, yani fiziksel ticaretim olarak ben dahi ürünlere para bağlamadan, stok yapmadan, kargo faturayla uğraşmadan sadece link yollayarak sosyal medya platformunda satışlar elde ediyorum. Yani düşünmüyor da değilim yani ne yapsak kapatsak mı falan diye. O kadar kolay bir ticaret ki anlatamam. Ama tabii ki şirketler eğer ürünü varsa onlar için daha farklı, daha yüksek cirolar olur. Bunu unutmamak lazım, bunu atlamamak lazım. Mağazanolsun da başarılı bir iş kadını olmak meğer ne kolaymış.